21 Ocak 2022 Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da pazartesi günü yeni bir zirve düzenlenecek. Federal hükümet ve eyalet başbakanları bir araya gelecekler, yeni kararlar alacaklar. Bu sefer bir karar taslağı yayımlanmadı ancak zorunlu aşılama ve PCR testlerinde öncelik konularının ele alınması bekleniyor. Ek kısıtlamalar kararı çıkması ise beklenmiyor. CSU lideri ve Bavyera Başbakanı Markus Söder önlemleri sıkılaştırmanın artık mantıklı olmadığını söyledi. İngiltere'de olduğu gibi önlemlerden tamamen vazgeçmek için bir neden yok. Ancak panik havası yaratacak bir sebep de yok. Duruma göre bir miktar rahatlama, gevşeme bile olabilir diye konuştu. Birçok eyalet önlemlerin yeni varyanta uyarlanmasından, yani kısmi gevşemeden yana, ancak bazı eyaletler çok daha temkinliler. Bakalım pazartesi günü ne gibi kararlar alınacak? Hükümeti oluşturan SPD, FDP ve Yeşiller partilerinin gruplarından 7 milletvekili genel bir aşı zorunluluğu için ilk yasa tasarısı taslağını açıkladılar. Buna göre 18 yaşından itibaren geçerli olacak bir aşı zorunluluğu önümüzdeki hafta meclise getirilecek ve tartışılacak. Başbakan Scholz ve diğer liderler zorunluluktan yanalar ancak milletvekillerini serbest bıraktılar. Herkes kendi kararını kendi verecek. AfD tamamen karşı, FDP'de de ciddi bir muhalefet var. Acil Tıp Derneği Başkanı Marx RND'ye konuştu. Salgını geride bırakabilmemiz için yetişkinlere aşı zorunluluğu getirilmesi kaçınılmaz. Aşılama oranları yükselmezse sonsuz döngü içinde oluruz dedi. Almanya'da yeni vaka sayısı da 140 bin olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre 48 bin arttı. İnsidans da 706'ya çıktı ve ilk kez 700 bandını geçti. En yüksek insidans 2200 ile Berlin Mitte'de. Diğer taraftan yoğun bakımdaki hasta sayısı düşüyor. Buradaki kişi sayıları düşüyor ama hastaneye kaldırılanların sayısı artıyor. Birçok uzman yeni varyantın henüz yoğun bakımlara yansımadığını düşünüyor. Gerçek rakamlar da çok daha yüksek olabilir. Robert Koch Enstitüsü bile raporunda buna dikkati çekti. Sağlık Bakanı Lauterbach da 2-3 kat daha fazla olabileceğini düşünüyor. Laboratuvar kapasiteleri zorlanıyor, yetersiz. Bu yüzden bazı uzmanlar belirti göstermeyenler için hızlı test sonucunun yeterli olmasından yana. Aşağı Saksonya ve Bavyera eyaletlerinde mahkemeler mağazalardaki 2G kurallarını askıya almıştı. Bugün de Saarland Yüksek İdare Mahkemesi perakende mağazalarında 2G'yi geçici olarak durdurdu. Karar bir mağazanın başvurusu üzerine alındı. Eyalette gerekçe olarak hangi mağazaların günlük zorunlu ihtiyaç kapsamında olduğunun belirtilmemesi gösterildi. Birleşmiş Milletler Angela Merkel'e iş teklif etmişti. Danışma kurulunun başına geç dediler ama Merkel kabul etmedi. CDU da eski başbakana, eski başkanlarına onursal başkanlık görevini teklif etti. Merkel onu da kabul etmedi. Angela Merkel %59'un üzerinde beğenilme oranıyla hala Almanya'nın en sevilen siyasetçisi.
Çalışma Bakanı Hubertus Heil bugün asgari ücretle ilgili yasa tasarısını açıkladı. Taslağa göre asgari ücret 1 Ekim'de 10.45'ten 12 avroya yükselecek. Bu SPD'nin en önemli seçim vaadiydi. Çok güzel bir karar, hayırlı olsun. Keşke daha da yükselse ama neden Ekim ayında? Ekim'e daha kaç ay var? 9 ay var. Bir iki ay içerisinde yapacağız demişlerdi. Ekim'e kaldı olay. Kim öle kim kala. Patronlar rahatsız diyorlar. İnşallah daha da ertelenmez. Hükümet anketlerde de geriye gidiyor. CDU, CSU, SPD'yi yakalamış görünüyor. DPA'nın YouGov'a yaptırdığı son ankete göre Almanya'da yaşayanların %45'i yeni hükümetten memnun değil. Memnun olanların oranı %37. Schufa şirketinin İsveçli bir firmaya satılması gündemde. Aralarında Sparkasse'lerin de olduğu 30 ortak buna karşı. Bu Schufa olayı kadar saçma bir şey de bilmiyorum. Telefon faturasını ödeyemedin diye Schufa'ya düşüyorsun. Sonra ödesen bile kaydın silinsin diye yıllarca bekliyorsun. Hükümet önce bunu kaldırmalı. Herkesin yeni bir başlangıç yapmaya hakkı var. Bir insan bir kez hata yaptı diye bunun ceremesini yıllarca çekmemeli. Suistimal edenler tabii ki tamam çeksinler ama 40-50 avroluk telefon faturası yüzünden bir gencin yıllarca yeni bir hat alamaması kadar saçma bir şey de olamaz. Holdinglere gelince, kartellere, büyük firmalara gelince hep avantajlar sağlanıyor. Vergileri düzenleniyor, siliniyor, taksitlendiriliyor. Sıradan vatandaşa, işçiye, emekliye, öğrenciye gelince bu kanunlar hep en sert yüzlerini gösteriyor. Hava durumuyla devam edelim. Cumartesi Almanya genelinde kapalı ve yağmurlu bir hava bekleniyor. Orta ve doğu bölgelerde de kar yağışı olabilir. Sadece kuzeydoğuda biraz güneş görülecek. Sıcaklıklar 0 ila 8 derece arasında. Pazar günü de güneybatı güneşli, kuzeydoğu kapalı ve yer yerde yağmurlu. Pazartesiden itibarense en azından yağmur beklenmiyor. Hatta bir miktar güneş görebiliriz. Hatta ve hatta uslu durursak şirinleri bile görebiliriz. Güneş ne güzel değil mi? İnsana umut veriyor. Orhan Veli diyor ya, ruhum ölüm rüzgarlarına eş, ışık yok gecemde gündüzümde, gözlerim görmüyor lakin güneş, o her zaman, her zaman yüzümde. Diğer ülkelerle devam edelim. Fransa'da bugün vaka sayısı 425 bin, 3 gündür 400 binin üzerinde açıklanıyor. Diğer taraftan yoğun bakımlarda tedavi olanların sayısı Ocak ayından bu yana düşüyor. Başbakan Castex durumun umut verici olduğunu ve Omikron'un basit bir grip olarak değerlendirilebileceğini söyledi. Bu nedenle Şubat'tan itibaren Fransa kısıtlamaları gevşetecek. 1G yasası 24 Ocak'ta yürürlüğe giriyor. Yani birçok mekana sadece aşılananlar girebilecek. Durum iyileşirse bu karar da askıya alınabilir. 2 Şubat'tan itibaren ise açık havada maske zorunluluğu kalkacak. Etkinlikler tam kapasite olacak. Evden çalışma mecburiyeti de artık yürürlükte olmayacak. Gece kulüpleri 16 Şubat'ta açılacak. Tiyatro, sinema gibi yerlerde toplu taşımada yeme içme yeniden serbest olacak. Bu arada tiyatroda, sinemada yemeği içmeyi hiç sevmiyorum. Popcorn adeti var ama film izlemeye gidiyorsunuz. Yemeği dışarıda da yiyebilirsiniz. Böylece kimseyi de rahatsız etmemiş oluruz.
Avusturya'da veri aktarımındaki sorunlar devam ediyor. Ancak 27 bin yeni vaka açıklandı. Dündü bu, bugün tam belli değil. Viyana dışındaki tüm eyaletlerde kendi kendine testler yeniden 3G sertifikası için geçerli sayılıyor. Bazı eyaletler ücretsiz kendi kendine test dağıtmaya başladı. Aşırı sağcı FPÖ lideri salgın önlemlerini protesto gösterisine katıldı ama maskesiz katıldığı için 500 avroya kadar para cezası alacak. Avusturya'da aşı zorunluluğu dün parlamentoda kabul edildi. Aşılanmayanlara para cezası kesilecek. Ülkeler salgınla ilgili çok farklı yollar izlemeye başladılar. Bir tarafta zorunlu aşılama getirenler var. Diğer tarafta İngiltere ve Çekya gibi önlemleri gevşetenler, hatta kaldıranlar var. Çekya'da hükümet 60 yaş üstüne ve belli meslek gruplarına yönelik aşı zorunluluğu kararını kaldırdı. Hollanda'da 57 binle yeni vaka rekoru kırıldı. Hastaneye kaldırılanların sayısı burada da düşüyor. İlkokullarda 4 sınıftan biri karantinada. 3'ten fazla öğrenci salgına yakalanırsa tüm sınıf uzaktan eğitime geçiyor ve aileler okullardaki karantina kurallarının gevşetilmesini istiyor. Direct Research Enstitüsü anketine göre Hollanda'da yaşayan Hristiyanların %20'si, yani 5 Hristiyandan biri kiliseden ayrılmayı düşünüyor. En büyük sebep olarak bazı kiliselerdeki taciz skandalları gösteriliyor. Münih'te ve Freising'de başpiskoposluklarda istismar vakalarıyla ilgili 1900 sayfalık rapor hazırlandı. Emekli Papa 16. Benedikt istismarla suçlanan 4 din adamı hakkında hiçbir şey yapmamış, bu belirtiliyor. Eski Papa ise iddiaları reddediyor. Şimdiki Papa Francis daha ilerici bir isim. Cinsel istismarı suç sayan düzenlemeler yaptı. Piskoposlara da hemen müdahale etme mecburiyeti getirdi. Ve bu soruşturmayı yapanlar zaten onu destekleyen bir grup. Kilisede de muhafazakarlar ve liberaller diye iki kanat var. Farklı cinsel yönelimlerdeki insanların evlenebilmesi, rahiplere evlenme yasağı, kadın rahipler gibi konularda bu gruplar arasında anlaşmazlıklar var. Belçika'daki vakalar geçen haftaya göre 3'te 1 arttı. Ortalama 30 binin üzerinde. Uzmanlar salgının Şubat sonu Mart başı gibi zirveye ulaşacağını bekliyor. Yüksek Sağlık Konseyi ise risk grubundaki kişiler için, özellikle de kanser ve diyaliz hastaları için 4. dozun yaptırılmasını tavsiye etti. İsviçre'de 38 bine yakın yeni vaka açıklandı. Ancak hastanelerdeki kişi sayısı azalıyor. Cenevre Kantonu sağlık uzmanları Omikron salgından çıkış yolu olabilir ancak henüz zafer ilan etmek için çok erken açıklamasını yaptılar. Yeni varyantın hastaneye kaldırılma oranı özellikle çocuklarda çok daha düşük. ABD ve Rusya Dışişleri Bakanları da bugün Cenevre'de bir araya geldiler. Rus Bakan Lavrov, biz hiçbir zaman Ukrayna'yı işgal edeceğiz demedik. Böyle bir niyetimiz yok açıklamasını yaptı. Ancak ABD Rusya'nın Ukrayna sınırına askeri yığınak yaptığını savunuyor. ABD Başkanı Biden, küçük çaplı bir istila bir şey ama tam kapasiteli hareket felakete neden olur demişti. Avrupa basını bunu sert eleştirdi. İşgalin büyüğü küçüğü olmaz yorumları yapıldı. Beyaz Saray açıklamaları hızla düzelse bile laf ağızdan bir kere çıkmış oldu.
Aşısız olduğu için Avustralya'daki tenis turnuvasına katılması engellenen, ülkeden dışarı çıkarılan tenisçi Djokovic, salgınla ilgili bir ilaç geliştiren şirketin hissedarı çıktı. Danimarkalı şirketin çoğunluk hissesini Haziran ayında satın aldığı açıklandı. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde ise enflasyonun düşeceğini söyledi. Hadi inşallah diyelim. Tüm Avrupa'da 10 yıllardır görülmeyen bir seviyeye çıktı enflasyon. Her şeye zam geldi, maaşlar hariç. Enflasyon düşse ne olacak? Zamlar zaten bir kere geldi. Refah seviyesi düştü. İşçi sınıfının maaşlarının da yükseltilmesi lazım. İngiltere'deki vakalar 3'te 1 azaldı. Ortalama 90 bine düştü. Başbakan Johnson önlemleri kaldırmaya hazırlanıyor ve bu yüzden birçok uzman tarafından eleştiriliyor. Times gazetesi hükümetin bu kararı, önlemleri kaldırma kararını siyasi nedenlerle aldığını öne sürdü. Başbakanın koltuğu sallantıda, bu yüzden herkesle iyi geçinmeye çalışıyor. Sebebi de yasak olduğu dönemde bir partiye katılmış olması. Önce bunu inkar etmesi, sonra da parti olduğunu bilmediğini, fark etmediğini söylemesi kendi siyasi partisi içinde bile ciddi rahatsızlığa neden oldu. İngiltere'de bir de stalkerlar için psikolojik tedavi merkezi kuruldu. Stalker, bir kişiyi aşırı derecede takip edenlere, rahatsız edenlere verilen bir isim. Sosyal medyada çokça stalker görebilirsiniz. Özellikle sevmedikleri kişilerin profillerine gizliden gizliye girip bakanlar var. Bu pek sağlıklı bir şey değil. Kimseden nefret etmemek lazım. Çünkü nefret aslında çok değer verdiğinizi gösterir o kişiye. Aşktan bile güçlü bir duygudur. Aslında insan kendi kendine mutlu olmayı başardığı zaman gerçekten mutlu olacak. Bu da ancak hayatına bir anlam kattığında gerçekleşebiliyor. Viktor Frankl, Yahudi bir psikiyatr, Naziler tarafından Auschwitz toplama kampına kapatılmıştı. Orada bir baktı, her türlü işkenceye rağmen hayatta kalanlar, fiziksel açıdan en güçlü olanlar, en sağlıklı olanlar, en sportif olanlar değildi. Onlar ölüyordu ama zayıflar yaşamaya devam edebiliyordu. Logoterapi fikrini geliştirdi, anlam terapisi. Hayatta bir amacı, ideali olanlar, yaşama bir anlam katanlar hayatta kalabiliyordu. O da zaten bu şekilde hayatta kalmayı başardı. Vietnam'da esir alınan bir Amerikalı savaş pilotu 8 sene esir tutuldu. Arkadaşlarının çoğu öldü ama o dayanabildi. Savaştan sonra nasıl başardığını sordular. Epiktetos'un felsefesi sayesinde dedi. Yani kontrolümüz dışında olan şeyleri dert etmek bize acıdan başka hiçbir şey getirmez. Onlardan biz zaten sorumlu değiliz. Var olanı olduğu gibi kabul etmeliyiz. Değiştiremeyeceğimiz şeyler için de üzülmemeliyiz. Biz sadece onlardan geriye kalanlardan sorumluyuz. Yani insan Nazi kampında da olsa, esir de düşse, başına çok büyük bir felaket bile gelse yaşamak için bir şeye tutunmak zorundadır, bir sebep bulmak zorundadır. Eğer bir şeye tutunmazsa, her şey yolunda bile olsa hayatta kalmak zordur. Yusuf Atılgan Aylak Adam kitabında bunu çok güzel cümlelerle anlattı. Oğuz Atay bu paragraftan etkilendi, Tutunamayanlar kitabını yazdı.
Yusuf Atılgan tutunabilecek en güçlü şeyin sevgi olduğunu düşünüyordu. Dünyada dedi, hepimiz sallantılı, korkuluksuz bir köprüde yürür gibiyiz. Tutunacak bir şey olmadı mı insan yuvarlanır. Tramvaylardaki tutamaklar gibi uzanır, tutunurlar. Kimi zenginliğine tutunur, kimi müdürlüğüne, kimi işine, sanatına, çocuklarına tutunanlar vardır. Herkes kendi tutamağının en iyi, en yüksek olduğuna inanır. Gülünçlüğünü fark etmez. Ben toplumdaki değerlerin ikiyüzlülüğünü, sahteliğini, gülünçlüğünü göreli beli. Gülünç olmayan tek bir tutamağı arıyorum. Gerçek sevgiyi. Pazartesi günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.